İçerisi berbattı. Lavaboyu kırdık valla o tarafı. Su öyle gitti. Perişan oldu valla bir ay önce yine böyle oldu. Bir ay olmadı yine aynen böyle oldu. Bir yardımda bir şeyde bulunsunlar artık ona. Çalışanı yok. Eşi gidiyor biraz şalgam şeyin önünde satıyor okulun orada. Bazen gidiyor bazen gitmiyor. O da iş olmuyor. Bir milyonlarla ne olacak? Bazen bahçe işine gidiyor.
Bak buralar böyle daha
Bazen de hiç gidemiyor kendisi. Bak böyle yağmur çamurdur küçük çocukları.
İşte böyle halimiz.
Baba.
Her zaman her zaman.
Bak abi hep böyle suydu.
Ha, şu mutfağın içine de gelecek. Bacımdır durumları yoktur. Eşi böyle şalgam işleriyle uğraşıyor. Kendisi bahçe işine gidiyor. Durumları yok. Bir ay önce yine aynen böyle oldu. Hiçbir yardımda bulunmadılar. Bir şey yapmadılar.
Yeri giyindi o.
He he.
Bu zamana kadar kaç yıldır bu evin içindedir, bu haldedir. Yani bir temelde bir şeyde bulunsunlar, yardım etsinler artık ona. Yağmur yağınca aha böyle sular doluyor.
Yağınca işte halimiz böyle oluyor.
Sular doluyor.
Her zaman su giriyor.
Bak lavabonun şeyini kırdık, suyu o tarafa doğru verdik yani gitsin diye. Hiçbir hali yoktur valla, rezil perişandır. Bir ay önce de bu kilimleri, halıları hepsi böyle suda kaldı.
Çok çekmiş.
Allah razı olsun kapı komşular yine aldı götürdü yıkadılar. Yıkayacak yeri bile yoktu.
Bak geliyor.
Zavallı ödeyemiyor, bir su elektrik ödeyemiyor. Nasıl yapsın evine? Kaç yıldır aha bu barakanın içinde.
Bak bir dakika.
Tamam. Çekil hele çekil.
Aslı. Git hazır. Aslı yeni telefon yok. Ne yapıyorsun?
5-6 senedir böyle, 6-7 senedir her yağmur yağında buraya sel basıyor. Evimize. Belediye başkanına şeye kaç sefer bildirdik. Hiç gelip bir başvuruyorlar, bilgilenmiyorlar. He, başka yerleri yapıyorlar. Yukarıları aşağıları hep yapıyorlar. Her sene burası sel basıyor.
Bir temelde bir şeyde yardımcı olsunlar bari.
Yolun karşı yolda bir yol olsa, buraya bir damla su olmaz. O su gider. Karşıda komşu da bırakmıyor.
O komşuyu oradan kaldırsınlar.
Adam daha gidiyor duvarın önüne kum koyuyor gibi su daha fazla buraya geliyor. Çaresiziz. He, büyüklerimize de başvura.
Bu suya bir çare yapsınlar.
Size rica, bize bir yardımda bulunsunlar.
Geç sen çeker, o tarafa geç sen de.
Her sene böyle, her sene böyle.
Ahmet Tuna'ya sesleniyorum.
He.
Ve başkanımıza sesleniyor Hamit Yona.
Başkana da bildirdik, Hamit Tuna'ya adamlarına bildirdik, geliyorlar.
Bize yardımcı olsunlar.
Buraya bir şey yazıyorlar, gidiyorlar bir daha da geri dönmüyorlar. Her sene böyle. Komşularımıza evine de su basıyor buraya hepimizinki. He. Abi çaresiziz, halimizi görüyoruz. Ben hanım saat 7'den beri kalkmış suyun içindeyim.
E iş işte.
Gününü yok.
Bir şey yok ha.
Aha, arada.
Şu Amerikan ha Rabbi şu noça nok tabii.
Her zaman halimiz böyle.
Burada da gel.
Bir çare bulsunlar bu suya.
Her sene. Bir ay önce yine böyle oldu.
Bir ay önce yine böyle olduk. Gelip hiç şey yapmadılar.
Ha.
İşte görüyorsun ha, suyun içindedir çocuk.
Böyle kalın o zaman.
Ne desin?
Konuşmayı bilmiyor. Ne söyle?
Vuru. De hakkımızı istiyoruz böyle geçmez.
He.
Ne?
Hakkımızı istiyoruz.
De oğlum.
Hayır hoşu
Bir tane. Tam tane.